İz Bırakan Yaşanmış Hikayeler kanalına tekrar hoş geldiniz. Ben Hünkar. İngilizlerin çayı nasıl çaldığını anlatan üç serilik bölümün üçüncü ve son videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videoda ikinci Afyon Savaşı'nı görmüştük. Bunun neticesinde meşhur Pekin Anlaşması imzalanmıştı ve e, Afyon'un İngilizler tarafından Çin'e getirilmesi yasağı kaldırılmıştı ve e, işte East India Company ve diğer şirketler başta olmak üzere İngiliz şirketler e, Çin'le çok yoğun bir ticari faaliyete başlamışlardı. Afyon satmaya da elbette devam ediyorlar. İşte hikayemizin tam bu noktasında Robert Fortune'la tanışmanın zamanı geldi. Ekranda görmekte olduğunuz beyefendi kendisi tarihin en önemli botanisti diyebiliriz. Bitki uzmanı diyebiliriz kendisine. Şimdi zaten dünyanın değişik yerlerine ziyaretler yapan, dünyanın değişik yerlerindeki bitkileri işte kategorize eden, mümkünse onları İngiltere'ye beraberinde getiren bir isim kendisi. Ve bin sekiz yüz kırk üçte bu e, yapılan anlaşmaya da e, Çin kurallarına da aykırı olmasına rağmen Robert Fortune gizlice Çin'e ilk defa giriyor. bin sekiz yüz kırk üç bin sekiz yüz kırk altı arasında bir Çinli gibi giyinip, kendisi hakkında çekilen belgesellerde de bakın şöyle resmedilmiş. Zaten kendisinin saçını arkadan uzattığı, saçının üst kısmını tıraş edip arka kısmını uzatıp böyle ördüğü, Çin kıyafetleri giydiği ve bir miktar Çince öğrenerek Çin'in içerisine işte tebdili kıyafetle daldığını biliyoruz. Belgeselde de şu şekilde resmedilmiş kendisi. bin sekiz yüz kırk üç bin sekiz yüz kırk altı arasında Çin'e giriyor ve Çin'den pek çok süs bitkisi topluyor. Tabii ki bu East India Company'nin bilgisi dahilinde oluyor. Kendisine işte böyle bir imkan sunuluyor. Kendisine bir takım işte Çin içerisinde kendisini bir yerden bir yere taşıyacak elemanlar tahsis ediliyor. Çinli elemanlar tahsis ediliyor. Ve kendisi çok sayıda süs bitkisini toplamayı, Çin'in bitki örtüsü hakkında ve tabii özellikle çay hakkında bir takım bilgilere ulaşmayı başarıyor. Ancak esas tabii Çin'in göz bebeği ürün olan çay hakkında çok da fazla bir bilgiye ulaşamıyor bu ilk seyahati sonucunda Robert Fortune. Çünkü tabii çay bildiğiniz gibi çok az bölgede yetişen bir şey. Bakın Türkiye'de çay büyük bir şans eseri yetişiyor. Çünkü bakın yani Türkiye etrafındaki ülkelere çoğunda e, bizdeki gibi böyle çok bereketli çayın yetiştiği bir bölge yok. Bizde büyük bir şans eseri yetişiyor ve Türkiye coğrafyasını düşünün. Türkiye'nin değişik bölgelerindeki çok değişik iklimleri, hava şartlarını düşünün. Bu kadar bir geniş yelpazeye sahip olmamıza rağmen çay o kadar nazik bir bitki ki Türkiye'nin de toplamda minicik bir bölgesinde topladığınızda yetişiyor. Çay yetiştiren bütün toprak alanlarını toplayın, Türkiye'nin yüzde birinin çok altı ediyordur diye düşünüyorum.
Değil mi? Büyük yüzde biri falan değildir. E, ve Türkiye gibi her mevsimi yaşayan bu kadar zengin bir e, toprakta. Ne kadar şanslıyız aslında böyle bir bitkinin bizi sevdiğinden dolayı, düşünebiliyor musunuz? E, Gürcistan'dan gelmiş Türkiye'ye çay ve Cumhuriyet'ten sonra gelmiş. Onun da araştırmasını biraz daha detaylı yapmak istiyordum. E, onun da maalesef çok detaylı bir çalışmasına e, giremedim ama yapılacaklar listesinde. Şimdi o yüzden Robert Fortune bu ilk ziyaretinde pek çok bitkiyi topluyor, alıyor, repertuarına katıyor ama çay konusunda çok az bilgiye ve veriye ulaşabilmiş. Çayı böyle birkaç yerde biraz görmüş ama oralarda da böyle çok güzel çay yetişmiyormuş, minimal yetişiyormuş, e, yerel e, efendim tüketim için yetişiyormuş. Esas büyük projesini bundan sonra uygulamaya koyacak. bin sekiz yüz kırk sekizde, yani bu ilk seyahati bittikten kısa bir süre sonra East India Company kendisine reddedilemeyecek bir teklifle gidiyor. Diyor ki biz sana çok daha e, yoğun şekilde destek verelim. Sen bu defa Çin'in içerisine gir ve bu çayı çalıp bize getir. Evet, çayı çal ve bize getir. Biz bu çayı e, kolonilerimizden hangisinde ekebiliriz? Bunun da çalışmasını, bunun da etüdünü yap. Çayın yetiştiği bölgeyi güzel bir çalış. Ondan sonra çay fidelerini e, bir şekilde Çin'den çıkar. Gel bunu biz e, artık Hindistan mı olur, başka bir bölge mi olur bir yerde ekelim ve kendi çayımızı kendimiz üreterek çay ihtiyacımızı karşılayalım. Bu esnada sana herhangi bir ödeme yapmayacağız. Ama sen bu işe çok meraklısın. Bu işin bütün lojistik desteğini sana sağlayacağız. Bu süreç içerisinde Çin'den ne istersen alabilirsin. Alıp dünyaya satacağın ya da efendim bilime kazandıracağın her türlü bitki sana ait ama çay bizim. Çay üzerinde herhangi bir hak iddia etmediğin sürece orada ne istiyorsan yap. Tabii bunun balıklama üzerine atlıyor Robert Fortune ve ikinci defa bir seyahatte, ikinci defa bir e, seferde bulunuyor Çin'e. Toplamda üç sefer yapacak Çin'e ve ikinci defa e, ve üçüncü defa Çin'e e, gittik, gittiği zaman diyelim yaşadıklarını da e, birinci videonun başında sizlere tanıttığım şu iki kitapta özetlemiş. Tabii ne maceralar yaşıyor, hayatı tehlikelere giriyor. Yani tam bir filmde e, yaşanacaklar, bir filmde e, görebileceklerinizi yaşıyor. Çok ciddi ve titiz çalışan bir bilim insanı. Gerçekten çok inanılmaz bir tutkuyla bu işi yapmış. Fevkalade takdire şayan. E, kitapların maalesef tamamını okuyamadım. Şöyle çok kısa özetleyeyim e, kendisinin yaşadıklarını. Şangay'a iniyor ve Çin'e dalıyor. E, ve e, özellikle bu arada yavaş yavaş değişik e, çay üretilen bölgeleri e, görürken, e, onları etüt ederken en fazla çay toplayan kızlara hayran oluyor ve bunların bir günde otuz bin adet yaprağı bitkileri incitmeksizin nasıl topladıklarını görüyor, yazıyor. E, gerektiğinde en körpelerini e, bütün bir dala almaksızın çok da büyük bir süratle nasıl oradan çekip çıkardıklarını görüyor.
O kadar cahil ki İngilizler çay konusunda kendilerinin ülkelerinde Çin'den gelen daha ziyade siyah çayı içtiğini, Çinlilerin ise daha ziyade yeşil çay içtiğini tabii ki biliyorlar ve bunları iki ayrı bitki zannediyorlar. Bakın, bakar mısınız? Bunları iki ayrı bitki zannediyorlar. Robert Fortune ancak Çin'e gidip bu çayın nasıl işlendiğini etüt ettikten sonra aslında bunların tek bir bitki olduğunu anlıyor. İkisi de Camellia sinensis adı verilen bitki. Esas itibariyle olay şu, eğer e, oksidasyon yoğun oranda gerçekleşmez ise çay yeşil kalıyor. Çay yaprakları toplandıktan sonra hızlı bir şekilde ısıtılıyor veya buhara maruz bırakılıyor e, ve bu şekilde e, yeşil rengi korunuyor. Siyah çay okside olduktan sonra e, efendim işlendiğinden dolayı e, koyulaşıyor ve siyah bir renge dönüşüyor. Dünyada da çay konusunda yapılan bilimsel araştırmaların önemli bir kısmı yeşil çay üzerinden yapıldığından dolayı yeşil çayın şöyle faydası böyle faydası var diye bir sürü araştırma yayınlanıyor ancak bunun nedeni esas itibariyle dünyadaki popülasyonun önemli bir kısmının yeşil çay içmesi ve dedik ya, öteden beri ve hala devam eden bir doğuya öykünme var Batı insanında. Doğuda yeşil çay, bizde siyah çay içiliyorsa onlar daha az <laughs> kalp krizi, kanser oluyor. Biz daha çok oluyorsak onlarınki iyidir diye böyle bir düz mantık yapılmış. Oysa benim görebildiğim kadarıyla, konuyu daha detaylı bilen dostlarım lütfen aşağıya yazsınlar. Yeşil çayın sağlık açısından e, siyah çaya üstün olduğunu gösteren bir bilimsel veri de pek bir yok. Robert Fortune şöyle bir not düşmüş kitabına, çok güzel, onu e, Türkçe'ye çevirip sizinle olduğu gibi dokunmaksızın paylaşıyorum. Yeşil çayla siyah çayın aynı bitki olduğunu ilk anlaması e, bakın nasıl gerçekleşmiş. Detaylı incelememde çok küçük farklılıklar tespit edebildim ve bunlar kesinlikle farklı bir türü bırakın, ayrı bir çeşit oluşturacak kadar bile ciddi farklar değildi. Yani yeşille siyah ya birebir aynı bitki ya da aynı bitkinin çok hafif değişik varyantları. Hatta birçok bitkide bu farklılıklar bile gözle görünür olmadı. Bu nedenle siyah çayı yeşil çaydan ayıran kendine özgü karakterlerinin ve kimyasal farklılıklarının genellikle sanıldığı gibi daha yüksek sıcaklıklarda kurutmaya değil, ısıtma veya havaya maruz kalma yoluyla gerçekleşen fermantasyon ve oksidasyona atfedilmesi gerektiğine inandım diyor. Yani gerçekten olayı çok ciddi bir bilimsel hassasiyetle incelemiş. Zaten hikayenin en başından beri devamlı olarak karşımıza çıkan tema ne? Bilim. Bu arada az sonra yine bir başka bilim insanının yaptığı bir icadı Robert Fortune'un nasıl kullandığına da geleceğiz. Ama gördüğünüz gibi işte doğuda eksik kalmış taraf ne?
Doğu'da gelenek, görenek, e, öteden beri gelen bir köklü bilgi birikimi fevkalade yoğun. Ama onu işte bilimsel analize tabi tutmamışlar. Ancak bakınız bugünlerde Çinliler geleneksel Çin tıbbındaki hangi metotlar gerçekten işe yarıyor, hangileri e, zannedildiği gibi çok da işe yaramıyor, e, bunu böyle bir detaylı analize tabi tutuyorlar. Bunu çok çok uzun yıllar boyunca Batı'da bilimsel bir gelenek e, geliştikten sonra bile çok uzun yıllar boyunca yapmamışlar. O kısım eksik kalmıştı. O kısmını İngilizlerin yaptığını görüyoruz. E, demirden inşa edilen gemi zaten e, savaşı kazanmalarında ana faktördü. Yani e, bilimi her zaman insanlık faydasına mı kullanmışlar tartışılır ama gerçekten uzun bir süre bilimde, ilimde e, liderlik etmiş İngilizler. Nihayetinde Wuji Dağı bölgesine gidiyor. E, çünkü seyahatleri esnasında çok beğendiği bir çay içiyor. Nereden bu çay diye sorgulayıp araştırdığında bunun e, Wuyi, Wuyi Dağı pardon, Wuyi Dağı'ndan geldiğini e, öğreniyor. Uzun çabalar zaten yıllar boyu kalıyor. Yani her gidişinde yıllar boyu kalıyor bakınız Çin'de. Uzun çabalar sonucu kendini oraya atmayı başarıyor e, ve e, bu çayın üretildiği yere e, nihayet varıyor ve e, çayı tam istediği kalitede, tam istediği özellikle çayı orada bulmayı başarıyor. Şimdi bu çay fidelerini İngiltere'ye götürmek üzere, daha doğrusu önce Hindistan'a götürecek, Hindistan'a götürmek üzere bunları topluyor. Bunları topluyor ama bunların ne kadar narin, nazik, hassas olduğunun farkında değil, bu fideleri başarıyla Hindistan'a götürmeyi başaramıyor. Şimdi üçüncü yolculuğunda bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altıda yaptığı üçüncü yolculukta Nathaniel Bagshaw Ward'ın e, icat ettiği, baktığınızda öyle çok da büyük bir icat gibi görünmeyen ama en azından Robert Fortune için bir devrim niteliğinde olan şu gördüğünüz Wardian Case'i, e, diğer adıyla teraryumu birisi İngiltere'de icat etmiş. Nedir bu teraryum? Bir bitkiyi içine koyuyorsunuz. Cam bu, tamamıyla kapalı bir cam. Kapağını açıp e, bitkiyi içine yerleştirdikten sonra o kapağı güzelce kapadığınız zaman kapalı bir ekosistem oluyor. Orada işte dışarıdan güneş ışığı aldıkça o güneş ışığının etkisiyle su biraz buharlaşıyor. Bu yaprakların işte nefes alma sonucu bir buharlaşma oluyor. Ondan sonra o su tekrar camın yüzeylerinde e, yoğunlaşıp e, içeriye akıyor. Ve burada çok uzun bir süre e, normalde açık havada e, muhafaza etmeye çalışsanız hayatta kalamayacak bitkiler hayatta kalıyor. Bunu alıyor. Bunlardan pek çoğunu alıyor yanına. Ya da bunları e, işte e, tam böyle işte bu kendisini bekleyen gemide mi hazır tutuyor? Orasını da tam anlayamadım. Kitapları dedim ya, bütün detaylı okuyamadım ama bunlar vasıtasıyla çay ve diğer pek çok bitkiyi e, gemiye bindirmeyi ve gemiyle Hindistan'a doğru götürmeyi başarıyor. Ancak bizzat bunların başında durmadığı için geminin e, dalgalar esnasında çok e, sarsılması neticesinde bu teraryumlardan birkaçı kırılıyor. Birkaçına da birisi kapaklarını açıp su veriyor bitkiler ölmesin diye. İlk birkaç denemesi bu şekilde tamamıyla başarısızlığa uğruyor Fortune'un. Sonra buradan çıkarttığı derslerle herkesi tembihleyip geminin de çok daha sakin sulardan gitmesini sağlayıp bir defa daha çayı Hindistan'a götürüyor. Hindistan'da tabii buradaki daha ziyade esas büyük deha nerede? Esas deha şu. Hindistan'ı ziyaret etmiş Robert Fortune, Hindistan coğrafyasını biliyor. O coğrafyanın özelliklerinin kafasında böyle bir haritasını çıkarmış ve de Çin'de en kaliteli çayın yetiştiği bölgeyi görünce tamam diyor. Ben bunu Darjeeling bölgesinde eğer dikersem orada tutar bu. Bakın bütün dünyanın kafasında haritası var ve çayı buradan alıp nereye nakletmem lazım onu kafasında çıkarıyor. Ve bu şekilde nihayet çok uzun çalışmalar sonucu kendisi bu fideleri alıyor ve Hindistan'da Darjeeling bölgesine bunlar dikiliyor ve orada bu çay yetişmeye başlıyor. Orada bu çay öyle bir tutuyor, öyle bir tutuyor. Çay üretimi orada öyle bir patlıyor ki dünya artık en azından o dönem için çayın Çin'den gelen bir ürün olduğunu ilerleyen yıllarda unutuyor ve İngiliz çayı, Hint çayı, Darjeeling çayı dünyada bir numara oluyor. Ve Çin'in tabii ki yapısı, ekonomik gücü, imajı, pazarlama kuvveti itibarıyla bunların karşısında ayakta durması mümkün değil. Çayın, Çin'den çıkan çayın e, miktarı, volümü bunun neticesinde bir dönem yüzde doksan dokuza kadar düşüyor. Yani Çin kendisini ekonomik olarak ayakta tutan e, bu çayı tamamıyla kaybediyor ve tamamıyla Hindistan'a kaptırıyor. Düşünebiliyor musunuz? İşte İngiliz çayı, e, işte Hindistan'dan çıkan Darjeeling çayı böyle dünyanın gözdesi oluyor. Bütün bu esnada yaşadıklarını da kitabında e, detaylamış efendim Robert Fortune. Kitabından birkaç fotoğraf gösteriyorum bakınız size. Kitabında çok güzel çizimler de var. O dönemde tabii e, ya yerinde ya da e, tekrar gemiye döndükten sonra tasvir ederek birilerine çizdirtiyor gördüklerini. Ama çok detaylı bir şekilde de gördüklerini adım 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 kayıtlara geçmiş, e, çok kapsamlı bir şekilde anlatmış Robert Fortune. Efendim e, ilerleyen yıllarda bakın birkaç şey daha yapıyor. Onları da bulayım. Nereye not aldım onları? Ha, bakın sonraki yolculuklarında Tayvan ve Japonya'yı ziyaret ediyor. İpek böceği ve pirinç üretimini e, kayıtlara geçiriyor. Batıya birçok ağaç, çalı, çiçek tanıtıyor. Mesela kumkat böyle bir bitki. Batıya kendisinin getirip batıda diktiği, büyüttüğü bir bitki. E, İngiltere ikliminde tutmayan pek çok e, Çiçek ve efendim çalıyla da denemeler yapıyor. Çift sarı renkli tırmanan gül, e, efendim ağaç, ağaç şakayığı, azelya ve krizantem e, İngiltere ikliminde çok bir tutmayan ürünler ama tabii İngiltere'nin de e, işte özel e, çok niş bölgelerinde bunlar yetiştiriliyor. bin sekiz yüz ellide Çin'den geri getirdiği beyaz bir tırmanıcı gül var ve kendisini e, çok ciddi şekilde onurlandırarak bilim dünyası bu güle Rosa Fortunina ismini veriyor. Robert Fortune'dan Rosa Fortunina ismi türüyor ve e, bu gül de İngiltere'de çok başarılı olamıyor, daha sıcak iklimlerde tutuyor ama e, Fortune bu şekilde adını bilim dünyasına altın harflerle yazdırmayı başarıyor. İmaja ve romantizme bakar mısınız? Kız arkadaşınıza bundan verdiğinizi düşünün. E, gül sizin adınızı taşıyor, kız arkadaşınıza bir buket veriyorsunuz. Hala bunlar e, dikilmekteymiş İngiltere'nin özel bazı bölgelerinde. E, Avrupa'nın e, her yerine yayılan efendim Wisteria ve Forsythia adlı bir takım e, bitkileri de kendisi getirmiş. Hayatının sonunda şöyle anlatıyor yaşadıklarını, olanları, e, olanlardan yaşadıklarından aldığı hazzı şöyle ifade ediyor. Yolculuklarım sırasında önümde yeni manzaralar, yeni ülkeler ve yeni bitkiler belirdi ve bu bana en yüce ve en saf türden bir haz sundu. Lüksten asla çok zevk almadım. Ancak bu yolculuklar hayatımdaki en büyük neşe ve zevk kaynağı oldu diyor Robert Fortune. İşte efendim çayın hikayesi böyle. Gördüğünüz gibi e, çayla başlayan ve tekrar çayla biten e, bir döngüyü beraberce tamamladık. Tabii bütün bunlar dedik dünyanın şu andaki işte sistematiğini de çok ciddi etkilemiş unsurlar. İşte Çin burada yüz yıl süren bir utanç yüzyılı yaşıyor ve Çin bunu asla unutmayacak. Çin'de Çin'in elit kesimi ama tabii özellikle Çin'i yöneten liderler bu tarihi çok ciddi çalışmış liderler. Şöyle bir şey okumuştum. Çin'de işte ülkeyi yönetebilmek için yarım porsiyon tarihçi, yarım, yarım porsiyon mühendis olman gerekiyor. Çin'in üst düzey yöneticilerinin hemen hemen hepsi mühendis kökenli. Ama aynı zamanda da Çin tarihini çok ciddi çalışmış, etüt etmiş ve Çin'in yaşadığı bu efendim dertler hangi hatalardan kaynaklanmış, tekrar aynı akibeti yaşamamak için ne yapılması gerekir? Bunun çok güzel bir yol haritasını çıkarmış ve işte e, şimdi yepyeni bir dünyayı şekillendiren inanılmaz bir ülke Çin. Videomu kapatmadan önce bir de isterseniz, madem bu kadar uzattık, bir beş dakika daha uzasa artık herhalde sorun olmaz. Bir de isterseniz bütün bu uyuşturucu meselesinin dönüp dolaşıp dünyada nereye geldiğini e, ufak bir değinelim. O konuda ufak birkaç kelam edelim.
Efendim tabii söylemeye bile gerek yok. Çin'in zamanında yaşadığı uyuşturucu krizinden daha da büyüğü şu anda dünya çapında yaşanıyor. Ve tabii bunu günümüzde artık Çin değil Batı yaşıyor. Devran nasıl döndü değil mi? Çin'de bir uyuşturucu problemi hemen hemen yok gibi. Tabii Çin demir bir yumrukla yönetilmekte olduğundan dolayı mutlaka yani bir buçuk milyar insan arasında uyuşturucu sorunu yaşayan vardır Çin'de ama e, işin boyutu Avrupa'yla özellikle de Amerika'yla kıyaslanamayacak boyutta. Şimdi dünyada şöyle ilginç tabii, yani çok içler acısı, inanılmaz bir durum ortaya çıktı. Türkiye'deki genç insanlar da bunu bilmiyorlar. Çünkü biz burada Türkiye'de gençleri uyuşturucudan caydırmaya çalışırken çok basma kalıp bir takım söylemler kullanır, kendilerini ikna edemiyoruz. Ben de özellikle liseli öğrencilere ekonomi dersi verdiğimden dolayı biraz sezebiliyorum olayın nasıl anlatılması gerektiğini. O yüzden birkaç müsaadenizle burada önemli bilgiyi sizlerle paylaşmak isterim. Yoksa bilgiçlik taslamak değil. Şimdi dünyada bu uyuşturucu maddelerin üzerine tabii e, kolluk kuvvetleri çok büyük bir kuvvetle gidince e, uyuşturucu kaçakçıları da işlerini kolaylaştıracak bir takım metotlara döndü. Bunların başında da e, kullanacakları maddeyi mümkün olduğu kadar küçük ve kompakt hale getirmek geldi. Yani yüz gram e, X uyuşturucusuyla e, toplamda belli bir para kazanabiliyorsa ama yeni teknoloji bir uyuşturucu bulup da onun beş gramıyla aynı parayı kazanma, onun beş gramını çok küçük dozlara bölerek aynı sayıda dozu satma imkanı varsa uyuşturucu tacirinin tabii ikincisini tercih ediyor. Çünkü beş gramı kendisine çok ciddi para kazandıracak üründen bir kiloyu ülkeye sokmayı başarsa e, karı patlayacak. Ve tamı tamına bu oldu. Fentanil adlı bir madde piyasaya çıktı. E, bildiğim kadarıyla fentanil aslında medikal e, komünite tarafından işte bir ağrı kesici e, olarak zamanında üzerinde çalışılmış ancak çok tehlikeli bulunduğundan dolayı terk edilmiş bir maddeydi. Çıkış öyle diyebiliyorum, emin değilim çıkış noktasından. E, ama işte ilerleyen yıllarda tabii e, medikal dünya bunu tamamen terk etmiş, hatta hiç kullanıma bile sokmamış. Uyuşturucu tacirleri literatürü çalışmış, böyle bir madde olduğunu görüp tamam demişler, bu bizim işimizi görür. İşte bu maddeden yüz gram bir yere soksa binlerce, binlerce hapa dönüştürebiliyor bunu. Ama tabii bunun neticesinde şöyle inanılmaz bir tehlike ortaya çıkıyor. Bu normalde bir iki miligram civarında, iki miligramı biraz geçince öldürücü olan bir madde. Bakın iki miligramı geçince öldürücü olan bir madde. Ee, şöyle düşünün, bir e, şey şeker küpü, çayınıza attığınız bir küp şeker iki buçuk gram. Onun iki buçukta birini düşünün, bir gram o kadar bir yer kaplar. Şeker de olsa bundan da olsa aşağı yukarı o kadar bir yer kaplar. Ha, özgül ağırlığına göre biraz fazla biraz az olabilir ama kabaca bir küp şekerin iki buçukta biri bir gram. O bir gramda da bin tane miligram var. Yani bir küp şekere iki bin beş yüz doz falan sığdırabilirsin.
Ve o doz biraz yukarı doğru yanlışlıkla kayınca anında sizi öldürüyor. Bakın Amerika'da her yıl yüz bini aşkın insanın fentanil nedeniyle öldüğü ifade ediliyor. Tabii e, gençler bu tip haberleri okuyunca hiç inanmıyor değiller ama insanları korkutmak adına böyle yorumlar yapıldığını zannediyorlar. Bizde de televizyonlara çıkıp bu uyuşturucu konusunda insanları bilgilendiren otoriteler bu e, önemli detayları vermeden sadece e, genel konuşarak gençleri ikna edebileceğini zannediyor. Edemezsiniz. Çünkü yani her türlü bilgiye anında ulaşabilen genç insanlar veri istiyor, mantık yürütebilmek istiyor. Sizin söyledikleriniz kafalarında bir yere otursun, sebep sonuç ilişkisini görebilsinler istiyorlar. O yüzden bu ufak e, işte kısmı e, videonun sonuna ekleme ihtiyacı duydum. Bakınız bu işin bir hurafe olmadığının binlerce örneğinden bir tanesi. Kim öldü? Robert De Niro'nun torunu Leonardo öldü iki bin yirmi üç yılında. Neden? Manhattan'da fentanil e, şeyinden, fentanil e, yüzünden. Nasıl ölüyor insanlar? Ölmeye mi çalışıyorlar? Tabii ki hayır. Bir hap alıyor. O hapa uyuşturucu taciri bir miligram koyacağı yere bir miligram ya da iki miligram fazladan koymuş. Onu alınca kişi ölüyor. Şimdi o yüzden yapılması gereken şu. Bir yerde bir tane bir hap verdi arkadaşınız size. Dediniz ki ya bir tane hap alsam ne olur? Bir tanecik hap. Alırım, bunun bir artık kafasını yaşarım. Ondan sonra zaten müptelası olsam da sorun değil. Çünkü bir daha benim bu hapa erişimim yok. Bir daha istesem de elde edemem. O yüzden devamlı kullanma ihtimali yok dediniz. Bir tanesini alsam ne olur dediniz. Ve etrafınızda da bunları almış başına bir şey gelmemiş insanlar var. Bir tanesini alıyorsunuz. O bir hap sizi öldürebilir. Yüz binden bakın yüz binden fazla insan Amerika'da her yıl ölüyor. Yüz binden fazla. Yani hiç öyle milyonda bir bir ihtimal değil. O bir tane hap alınca ölebilirsiniz. Şimdi şu mantıklı gelmiyor genç insanlara. Ya hocam olur mu diyorlar. Uyuşturucu taciri seni niye öldürmek istesin? Seni öldürünce sana mal satamaz. Doğru. Hata yapmak o kadar ama o kadar kolay ki o uyuşturucu tacirinin fevkalade primitif ortamda ürettiği o üründe miligramı ölçüp ürettiği bin tane hapın her birine tam bir miligram koyması mümkün değil. Hatta şöyle pek çok haber, rapor, çalışma var, uzman yorumları var. Diyorlar ki bunlar tabii değişik tipte haplar ürettiğinden dolayı ve bu hapları üretirken her bir hap için ayrı üretim bandı kurmadığı gibi, ilaç şirketleri gibi içinde normalde hiç fentanil koymayı düşünmediği, fentanil zaten olmayan başka uyuşturucular olan bir takım ürünlere de fentanil bulaşıp insanları öldürebiliyor. Adam oraya bir miligram koyacağına yanlışlıkla iki miligram koyuyor değil, üretim hattında kalıntıları tam temizleyemediği için bambaşka bir şey yapacakken oraya fentanil bulaşıyor. Bundan ölen çok sayıda insan var. Ve işte tabii Batı buna bir türlü çözüm bulamıyor. Donald Trump o sonsuz efendim şeyiyle, engin görüşüyle, zekasıyla buna çözüm olarak Venezuela'dan yola çıkan bir takım sürat teknelerini sorgu sual yapmadan yukarıdan roketle biliyorsunuz işte bazukalarla falan imha etme yoluna gitti. Üç ya da dört tanesini bu şekilde infilak ettirdi, havaya uçurdu. Halbuki onları yakalayıp içindekileri sorgulasa, içindekilerin baronlarına yürüse çok çok daha mantıklı olurdu ama e, bunları böyle güç gösterisi olarak imha etmeyi seçti. Bu tabii çözüm olmayacak. Ne diyelim? E, en azından en azından bu videoyu izleyen değerli genç arkadaşlarım ve tabii diğer yaştaki arkadaşlarım bunun bilincinde olurlarsa e, şeytan dürtmez, böyle bir deneme yapmayı hiçbir zaman akıllarından geçirmezler diye düşünüyorum. Çünkü hayatınızı kaybetmeye değmez. E, gerçekten çünkü risk öyle böyle değil. Efendim hepinize şu ana kadar göstermiş olduğunuz sabırdan dolayı çok çok teşekkürler ediyor, saygılar sunuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esenlikler diliyorum.